Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. TYT'ye devam ediyoruz. Temel kavramlar, alt başlığımız asal sayılar ve faktöriyel. Asal sayılar birden ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük doğal sayılara biz asal sayılar diyoruz arkadaşlar. Asal sayılar 2, 3, 5, 7, 9. Haydar Hocam 9 asal sayı değil ki, doğru. 11, 13, 17 değil mi arkadaşlar? Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir bakalım. En küçük asal sayı 2'dir arkadaşlar. En küçük asal sayı 2'dir. Doğru. Çift olan tek asal sayı 2'dir. Evet arkadaşlar, çift olan tek asal sayı 2'dir. Negatif asal sayı yoktur. Negatif asal sayımız yoktur. Doğrudur. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Arkadaşlar bazen şu yanılgıya varabiliyoruz. 51, 57 ve 91 asal gibi gözüküyor ama asal değil bunlar. 51 nedir arkadaşlar? 3 çarpı 17. 57 nedir arkadaşlar? 3 çarpı 19 ve 91 nedir? 7 çarpı 13. Bunlar asal değil. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, bir örneğimiz var. A, B ve C asal sayılar. A çarpı B eksi A çarpı C 17 olduğuna göre A artı B artı C toplamını bulalım. Burada A'lar ortak gördüğünüz gibi. Ne yapalım? A ortak parantezini alalım. B eksi C eşittir 17. 17'nin iki tane çarpanı var arkadaşlar. 1 çarpanı ve 17 çarpanı. Burada da iki tane çarpan var dikkat ederseniz. Bir A çarpanı var. Bir de B eksi C çarpanı var. Şimdi A'ya değer verecek olsam. Şimdi A'ya burada değer verecek olsam A ya 1 olacak ya 17 olacak. 1 dersem arkadaşlar dikkat ederseniz A, B, C asal sayı. Bir asal olmadığı için A'ya 1 değerini veremem. A'ya kaç diyeceğim? 17 diyeceğim. Peki B eksi C'ye kaç diyeceğim? 2 çarpan olduğu için buraya da 1 diyeceğim. Peki hangi iki asal sayı arasındaki fark 1'dir arkadaşlar? 3 ve 2. Neyi sormuştu? A artı B artı C toplamını sormuştu. A'yı kaç bulduk? 17. B'yi kaç bulduk? 3. Değil mi arkadaşlar? C'yi kaç bulduk? 2. Toplamı kaç olacak? 17, 3 daha 20, 2 daha 22 olacak. Aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar ne demek? Bir bakalım. Birden başka pozitif ortak böleni olmayan tam sayı grubuna aralarında asal sayı denir. Örneğin 2 ve 3 aralarında asaldır. Yani birden başka ortak böleni olmadığı için. 4 ve 9 arkadaşlar aralarında asaldır.
Birden başka pozitif ortak böleni yok. 1 ve 11 aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Arkadaşlar 1 tüm sayılarla arasında asaldır. Buna dikkat edelim. 14 ve 21 aralarında asal değildir arkadaşlar. Asal değildir. Hadi hocam niye asal değildir? Dikkat ederseniz 14 ve 21'in birden başka ortak böleni var. Kaç var arkadaşlar? 7 var arkadaşlar, değil mi? 7 her ikisini de böldüğü için 14 ve 21 aralarında asal değildir. Dikkat demişiz. Az önce de söyledik. 1 tüm pozitif tam sayılar ile aralarında asaldır. Not: X ve Y aralarında asal ve X bölü Y eşittir A bölü B ifadesinde A ve B de aralarında asal oluyorsa X eşittir A'dır, Y eşittir B'dir arkadaşlar. Şimdi bu notla ilgili bir örnek çözelim. X ve Y aralarında asalsa X bölü Y eşittir 28 bölü 16 olduğuna göre X artı Y değeri nedir? Ne yapacağım? Bu arasında asal olması lazım. Sadeleştireyim. 28'i kaça bölelim? 4'e bölersem 7. 16'yı 4'e bölersem 4 oldu. Yani X bölü Y eşittir 7 bölü 4 oldu. Kuralımız neydi? X eşittir 7, Y eşittir 4 oldu. X artı Y'yi toplamını sormuş. X artı Y eşittir 11 olur arkadaşlar. Başka bir örneğimize bakalım. A artı 2 ile B eksi 5 aralarında asal sayılardır. Arkadaşlar olabildiğince şu kalıpları elde etmemiz lazım ki bu soruda hazır vermiş. Ama birçok soruda bunu bu şekilde hazır vermeyebilir. Eğer ve hazır olarak vermemişse bunları biz bu şekilde elde edip öyle çözmemiz lazım. Bir bakalım yine A artı 2 B eksi 5 arasında asal. Karşı tarafın da aralarında asal olması lazım. Sadeleştirme yapalım. Kaça bölelim? 8'e bölersem 7, 8'e bölersem 6. Peki ne olacak? A artı 2 bölü B eksi 5 eşittir 7 bölü 6. İse A artı 2 7'ye eşit olacak. A artı 2 eşittir 7. İse A kaç olur arkadaşlar? Buradan 5 olur. Şuraya bakalım. Burada da B eksi 5 eşittir 6. B kaç olur? Diğer tarafa atarsak 11 olur. Neyi sormuş? A çarpı B'yi soruyor bana. A çarpı B. A'yı 5 bulduk. B'yi 11 bulduk. 5 ile 11'i çarparsak 55 eder. Faktöriyel kavramına bakalım. Birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına n faktöriyel denir ve n faktöriyel n ünlem işareti ile gösterilir. N faktöriyel bu şekilde gösterilirmiş. N faktöriyel arkadaşlar 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta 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 n'e kadar sayıların çarpımından oluşur. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 1 çarpı 2 eşittir 2'dir. 3 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 eşittir 6'dır. 4 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 eşittir 24'tür.
5 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 eşittir 120'dir arkadaşlar. Hayır hocam nereye kadar yapacağız? Arkadaşlar biraz 6'ya kadar bilirsek yaparsak iyi olur. Sonra pratik işlemlere geçeceğim. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 eşittir 720. Bunları bilirsek iyi olur arkadaşlar. Şimdi 6 faktöriyel 6 faktöriyel 6, 5, 4, 3, 2, 1 olduğunu biliyorum. 6 faktöriyeli ben şu şekilde yazabilir miyim acaba? Bakın 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1'i 5 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Ya da n faktöriyeli n çarpı n eksi 1 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Ya da n artı 1 faktöriyeli n artı 1 çarpı n faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bir tane de ben ilave edeyim buraya. Diyelim ki n eksi 1 faktöriyel var. Bunu ben n eksi 1 çarpı n faktöriyel şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Önemli bir not. Önemli bir not. 0 faktöriyel 1'dir. Her zaman 1'e eşittir. 1 faktöriyel de 1'dir arkadaşlar. Özel bir durum. Bunu unutmayacağız. Negatif sayıların faktöriyeli yoktur arkadaşlar. Negatif sayıların faktöriyeli olmaz. Rasyonel sayıların da faktöriyeli yoktur. Rasyonel sayıların da faktöriyeli olmaz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Bazı örnekler var. Basit örnekler. Bunları çözelim. 10, 9, 8 faktöriyel. 10 faktöriyeli bu şekilde yazdım. Bölü 8 faktöriyel. 8 faktöriyeller birbirini götürdü. 10 ile 9'u çarparsam 90 yapar. Diğer bir örneğimize bakalım. Burada 4'e kadar açayım. 5 çarpı 4 faktöriyel artı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyeller yukarıda ortak. 4 ortak faktöriyel parantezini alırsam 5 artı 1 bölü 4 faktöriyel, bunlar birbirini götürecek. 5 1 daha 6 kalır. Başka bir soruya bakalım. X bir doğal sayı olmak üzere x artı 2 faktöriyel bölü x artı 1 faktöriyel çarpı x faktöriyel bölü x eksi 1 faktöriyel eşittir 63. Olduğuna göre n değerini bulunuz demiş arkadaşlar. Şunu açmam lazım. X artı 2 çarpı x artı 1 faktöriyel diyorum. Bölü aşağıda ne var? X artı 1 faktöriyel var. Çarpı x çarpı x faktöriyeli açmam lazım. X eksi 1 faktöriyel dedim. Bölü aşağısı da x eksi 1 faktöriyel eşittir 63 oldu. Arkadaşlar sadeleştirmeler var burada. Şunlar birbirini götürecek. Bunlar birbirini götürecek. Geriye x artı 2 çarpı x eşittir 63. Hangi iki sayının çarpımı 63 olacak? Aralarındaki fark 2'ymiş. 7 ve 9 olduğunu görüyoruz burada. X'e ben 7 verirsem 7 2 daha 9. 9 kere 7 63 olduğunu görüyoruz. Yani x değerim kaçmış? 7'ymiş.
Başka bir örneğimiz var burada. N-5 faktöriyel artı n artı 2 faktöriyel bölü 5 eksi n faktöriyel artı n faktöriyel. Şimdi bu soruda arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu faktöriyel hesabını yapabilmem için şöyle yapalım. N eksi 5'in sıfırdan büyük eşit. Şurada da 5 eksi n'in büyük eşit 0 olması gerekiyor. Niçin? Faktöriyel negatif olamaz. Negatif olamadığı için ne olabilir? 0 olabilir, 1 olabilir, 2, 3 değil mi? Pozitifler olabilir. Ya da doğal sayılar olabilir. Öyle düşünebiliriz. Eksi 5'i diğer tarafa attım. N büyük eşit 5. N'i diğer tarafa attım. 5 büyük eşit n. Yani n değerim hem 5'ten büyük eşit hem de 5'ten küçük eşitse n'e 5 diyebilirim arkadaşlar. Peki n yerine 5 yazarsam n eşittir 5 için ne olacak? 5 eksi 5 faktöriyel artı 5 artı 2 faktöriyel bölü 5 eksi 5 faktöriyel artı ne olacak? 5 faktöriyel olacak. Şurası 5'ten 5 çıktı. 0, 0 faktöriyel artı 7 faktöriyel bölü 0 faktöriyel artı 5 faktöriyel. Burada 0 faktöriyel 1 artı 7 faktöriyel bölü 1 artı 5 faktöriyel diyebilirim arkadaşlar. Bunu böyle bırakacağım. Fazla şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım. Buraya nokta dedim. Bir başka sorumuz A faktöriyel eşittir 24 çarpı B faktöriyel olduğuna göre A artı B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Güzel bir soru. A artı B'nin alabileceği kaç farklı değeri diyor. İlk olarak şurada şimdi ben 4 faktöriyelin ne olduğunu biliyorum. 24 olduğunu biliyorum. A'ya 4 dersem, B'ye de 0 dersem. Haydar hocam 0 dediniz. 0 faktöriyel 1 ya arkadaşlar. Bunu kullanmak istiyorum. 0 faktöriyel 1. 0 faktöriyel de 1 olduğu için 24 çarpı 1 ne olacak? 24'e eşit olacak. Burada A artı B kaç olacak arkadaşlar? 4 oldu. Peki yine A'ya 4 faktöriyel dedim. Burada B'ye arkadaşlar bu sefer 1 dersem, 1 faktöriyel dersem ikisinin toplamı 5 oldu. Yine buraya bu sefer A'ya 24 dersem, 24 dersem B 24 çarpı 23. 23 faktöriyel olmaz mı? İkisinin toplamı 24 ile 23'ün toplamı kaç olacak? 47 olacak. Ne diyor? A artı B'nin alabilecek kaç farklı değer var? 3 farklı değer vardır. Başka bir soruya bakalım. A ve B pozitif tam sayılardır. 10 faktöriyel eşittir 2 üzeri A çarpı B ifadesinde A en fazla kaç olabilir? Yani şunu söylemek istiyor. Soruyor bize. 10 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı var?
10 faktöriyelin içerisinde kaç tane 2 çarpanı var? 10 faktöriyeli bir açayım. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunun içerisindeki 2 çarpanlarına bakalım. Burada bir tane 2 çarpanı var. Burada 2 tane var. Burada bir tane var. Burada 3 tane var. Burada bir tane var arkadaşlar. 2 çarpan olarak. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 7, 8 tane. 8 tane 2 çarpanı vardır. Yani ne demek? X eşittir 8'dir. İyi de Haydar Hocam burası 10 faktöriyel değil de 120 faktöriyel olsaydı da mı böyle açarak yapacaktık? Böyle yapmayacağız arkadaşlar. Bu birinci yol. Mantığını anlatmak için yaptım. İkinci yol şu. Daha pratik bir yol. Kısalığın hatırı için ne yapacağız? 10'u 10 faktöriyel yani 10'u 2'ye bölüyorum. 2'ye bölersem bölüm 5. Tekrar 2'ye bölüyorum. Kaç kere var? 2 kere var. Tekrardan 2'ye bölüyorum. 1 kere var. İşte şu bölümleri topluyorum arkadaşlar. Bölümleri toplarsam 5 artı 2 artı 1 eşittir 8. Yani x eşittir 8'dir diyebilirim. Biz genellikle bu yolu kullanacağız. Evet, başka bir soruya bakıyoruz. 100 faktöriyel sayısının sonunda kaç tane sıfır olduğunu bulalım. Hocam 100 faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır olduğunu nasıl bulacağız? Şimdi şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Diyelim ki bir A sayısı var. A çarpı 10 üzeri x. Bu ne demektir? A çarpı 0 0 0 nokta nokta 0 değil mi? Ne kadar? X tane 0 var. Ya da diyelim ki 2 çarpı 10 üzeri 3 diyelim. Bu 2 çarpı 0 0 0 değil mi? Yani 2 çarpı derken 2'nin yanına 3 tane 0 koyuyoruz. Yani 2000 çıkıyor. Bu onun üzerindeki değer kadar 0 koyuyoruz. Demek ki ben içerisinde kaç tane 10 olduğunu bulursam, kaç tane 10 çarpanı olduğunu bulursam 100 faktöriyelin içerisinde o kadar 0 vardır diyebilirim. Kısacası şu: 100 faktöriyel eşittir 10 üzeri x çarpı y diyor. Yani 100 faktöriyelin içerisinde kaç tane 10 çarpanı var? Şöyle diyelim 100 faktöriyel bölü 10 üzeri x eşittir y. Şimdi burada da 10 üzeri x ifadesinde onun çarpanları ne vardır? 2 ve 5 vardır. Peki 2 ve 5 çarpanları arasında şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Hangisi daha azsa o kadar 10 vardır. Hangisi daha azsa o kadar 10 vardır. Nasıl Haydar Hocam? Şöyle ki 2'ler 2 çarpı 2, 2, 2, 3, 4 tane 2 yazdım. 5, 5, 5, 3 tane de 5 olsun. Şurada bir tane 10 elde ettim. Şurada bir 10 elde ettim. Şurada bir 10 elde ettim. 2 yalnız kaldı. Yani az olan değer kadar ne olacak? 10 elde edeceğim. Burada da 100 faktöriyelin içerisinde 2 daha fazladır. 2 çarpanı daha fazladır. 5 çarpanı daha azdır. Biz her zaman az olana göre hareket edeceğiz. Ki o kadar 10 çarpanı olduğunu bulabileyim. Yani 100 faktöriyeli 100'ü 5'e bölüyorum. Kaç kere var? 20 kere var. Tekrardan 5'e bölüyorum. Kaç kere var? 4. Bölünmüyor. 20 ve 4 olarak buldum. O halde 20 artı 4 eşittir 24 tane 0 varmış arkadaşlar. Demek ki 24 tane 100 faktöriyelinin sonunda 24 tane 0 varmış. Güzel bir soruymuş. 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel artı nokta nokta 38 faktöriyel sayısının birler basamağındaki rakamı bulunuz demiş arkadaşlar. Birler basamağındaki rakam. Nasıl bulacağız? Bir bakalım. Şimdi bunları tek tek yazsak şöyle. 1 faktöriyel tek tek nasıl yazacağız hocam 38 faktöriyele kadar? Şöyle bir yapalım. 1 faktöriyel demek 1. 2 faktöriyel demek 2 demek. 3 faktöriyel demek 6 demek. 4 faktöriyel demek 24 demek. 5 faktöriyel demek aha ne demek? 120 demek. Nokta nokta bundan sonraki 5 faktöriyelden sonraki kısımlarda hep birler basamağı 0 gelecek arkadaşlar. 6 faktöriyelde 0 gelecek 720. Hepsini çünkü 5 ve 2 çarpanı geliyor. En sonunda kaç var? 38 faktöriyel var. 38 faktöriyelde de ne olacak? 0 0 nokta nokta 0 gelecek. Burada birler basamağı şunlardan oluşuyor arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz birler basamağı şunlardan. Toplarsam 1, 2 daha 3, 6 daha 9, 4 daha kaç olacak arkadaşlar? 13 değil mi? 13'ün 3'ü elde 1 var. Diğer tarafa vereceğim ama ben birler basamağındaki rakamın kaç olduğunu biliyorum. 3 olduğunu biliyorum. Cevap bu. Diğer bir örnek A küp eksi B küp eşittir A eksi B çarpı A kare artı AB artı B küp olmak üzere. Burası B küp değil arkadaşlar. Şurası B kare olacak. Olabilir böyle. Bir A küp eksi B küpün açılımını vermiş. N artı 1 faktöriyel artı n eksi 1 faktöriyel bölü n küp eksi 1 eşittir 6 eşitliğini sağlayan n değerini bulunuz. Bir bakalım. Şöyle çözüm yazalım. Şurada n artı 1 faktöriyeli açsam. Şöyle diyorum n artı 1 çarpı n çarpı bir kez daha açayım. Burada n eksi 1 var ya, ortak parantez almak istiyorum. N eksi 1 faktöriyel artı n eksi 1 faktöriyel bölü n küp eksi 1 eşittir 6'ymış. Şimdi burada n eksi 1 faktöriyeller ortak gördüğünüz gibi. N eksi 1 ortak parantezi alırsam burada ne var? N artı 1 çarpı n var. Artı bir tane de n eksi 1 faktöriyel burada var. Bölü n küp eksi 1 eşittir 6.
Devam edelim. Şurayı düzenleyeyim. N eksi 1 faktöriyel çarpı şurası arkadaşlar n kare artı n artı 1 bölü n küp eksi 1 açarsam n eksi 1 çarpı ne olacak? N kare artı n artı 1 eşittir 6 olacak. Arkadaşlar şunlar gitti. Geriye n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 çarpanı kaldı. Şurada devam etmek istiyorum. N eksi 1 faktöriyeli de açayım bakın. N eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel bölü aşağıda ne var? N eksi 1 var. Eşittir 6 oldu. Arkadaşlar n eksi 1'ler birbirini götürecek. Geriye ne kaldı? N eksi 2 faktöriyel. 6'yı da ben şöyle 3 faktöriyel şeklinde yazabilir miyim? Yazarsam çok güzel olur. Peki ne olacak? Şurada n eksi 2 direkt 3'e eşit olacak değil mi arkadaşlar? Şurada n eksi 2 3'e eşit olacak. N eksi 2 eşittir 3. N kaç olacak arkadaşlar? 5 olacak. Evet. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.